Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve konuları kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Derya, Farsça kökenli olan isminiz deniz, büyük nehir, çok bilgili, engin kimse anlamına gelmektedir. Evrenden aldığınız enerjiyi sadece kendiniz için kullanıyorsunuz. Oldukça yardımseversiniz ve dengeli bir kişiliğiniz bulunuyor. Aynı zamanda ayın etkisindesiniz ve bu gezegenin enerjisini taşıyorsunuz. Bu yüzden duygusal durumlarınız çabuk değişir ve aile hayatına düşkünsünüz. Sevgi ve şefkat sizin için önemli kavramlardır. İnatçı olmanız ise en kötü özelliğiniz sayılabilir. Bildiğinizden şaşmazsınız ve iletişime kendinizi kapatırsınız. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. İsminiz size ticari ve maddi konularda üstlendiğiniz her işte başarılı olmak için pratik, kararlı, güçlü bir sorumluluk duygusu veriyor. Başkalarının çabalarını organize etme ve yönetme yeteneğiniz herhangi bir yönetim pozisyonunda mükemmel olmanızı, derinleşmenizi sağlar. Atılacak adımları kavrayarak hedefinize ilerlersiniz. Gerçekleri koruyabilir, mevcut bilgi deponuza yeni bilgiler ekleyebilirsiniz. Asla anlayış derinliğinizin dışında görünmüyorsunuz. Bu nedenlerden dolayı aynı pratik zekaya sahip olmayanlar sizi hepsini biliyor olarak sınıflandırırlar ve çok saygı duyulmanıza rağmen bu özelliğiniz sizi iş arkadaşlarınız tarafından sevimsiz hale getirebilir. Çok sorumlu, yetenekli, olgun bir doğanız olduğundan her konuda sorumluluk almaya hazırsınız. Üstün güçlere sahipsiniz. Hırslı ve zorluklara direnen bir yapıdasınız. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Geçmişteki izleri, üzüntü ve diğer olayları sürekli yaşarsınız. Geçmişi asla unutmazsınız. Güçlü bir kişilik yapısına sahipsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var.
Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen umursamazlık, güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var, görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.